Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda bana canlı yayınlarda çok sorulan bir soruyu cevaplamak istiyorum. Çok sorulan üç cihazın alınıp alınmadığını konuşmak istiyorum. Canlı yayınlarda bu cihazlar bana sorulduğunda Samsung'un üçlülerinden kaçın şeklinde cevap veriyordum. Bunlar A otuz üç beş G, A elli üç beş G ve A yetmiş üç beş G. Belki videoyu uzun uzun izlemek istemiyorsunuzdur. Direkt ben bu cihazlar alınır mı alınmaz mı söyleyeyim. Şimdi açık konuşmak gerekirse A otuz üç ve A elli üç beş G çok avantajlı fiyatlara düşmediği sürece benim için alınabilir cihazlar değiller. Neden? Çünkü Exynos bin iki yüz seksen işlemcisiyle geliyor bu cihazlar ve M elli iki ve A elli iki S beş G'deki yedi yüz yetmiş sekiz G, Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G gibi kendini kanıtlamış bir işlemci varken ki genel özellik olarak da mesela A elli iki S beş G aslında bildiğimiz A elli üç, birbirine çok benzeyen cihazlar. Burada ben Exynos bin iki yüz seksenli cihazdansa yedi yüz yetmiş sekiz G'li cihazı almanın çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki A otuz üç ve A elli üçün fiyatları öyle ahım şahım da değil. Bizim asıl rekabete soktuğumuz cihaz A elli iki S beş G. O da altı bin beş yüz altı bin sekiz yüz T L civarlarında geziniyor. Bir diğer tarafta A otuz üç beş bin altı yüz kırk dokuz lira, A otuz üç beş G'de yedi bin beş yüz T L civarlarında şu an satışta. Aslında baktığımızda fiyat bantlarında A otuz üç beş G'de güzel, A elli üç beş G'de güzel özelliklerine baktığımızda. Ancak Exynos bin iki yüz seksen bence bütün işi bozuyor. Girişi çok uzatmak istemiyorum. Bunun detayına cihazlara gelince gireceğim. A yetmiş üç beş G'de Samsung'un H M iki kamera sensörüyle yedi yüz yetmiş sekiz G ile güzel bir cihaz ama bu cihazda dokuz bin T L satılıyor. dokuz bin T L'ye çıktığım zaman yine ciddi rakipleri var. Ama dediğim gibi girişi çok uzatmak istemiyorum. Başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Her şey için teşekkür ederim diyerek başlayalım. Şimdi ilk cihazımız A otuz üç beş G. Bu cihazı ben beş bin altı yüz kırk dokuz T L'ye satışta gördüm. Hatta şu an fiyatını tekrar kontrol ettiğimde Nedion adlı sitede beş bin yedi yüz otuz lira, Trendyol'da beş bin sekiz yüz kırk beş lira, sonra Pasaj hepsi burada vesaire vesaire gidiyor. Bir defa ekrana geldiğimizde altı nokta dört inçlik doksan hertz AMOLED bir ekran var. Bu ekran yirmiye dokuz oranında Gorilla Glass beş ile korunuyor. yüzde seksen iki nokta doksan iki ekran kasa oranı var. doksan hertz dediğim gibi. Bu fiyat bandının iyi ekranlarından birisi. Samsung A serisinin ekranlarını görece kaliteli yapıyor bu segmentte. Aslında bu fiyat bandındaki cihaz kıtlığı da düşünüldüğünde biz bu ekrana iyi diyebiliriz fiyatı çerçevesinde. beş bin miliamper pil var ve bu cihaz yirmi beş watt hızlı şarj destekli. Bu segmentin standartları daha iyisi var mı? Redmi Note on birler ki ben onları da almayın diyorum. Onlarda otuz üç watt hızlı şarj oluyor veya altmış yedi watt şarj oluyor ama Redmi Note on bir Pro'da altmış yedi watt hızlı şarj var ve o altı bin beş yüz yedi bin T L civarlarında geziniyor. Exynos bin iki yüz seksen var. altı gigabayt RAM var. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. bir terabayt hafıza kartı desteği var. Bu cihazı başlı başına batıran kısım bence Exynos bin iki yüz seksen. Bu işlemci hakkında açık konuşmak gerekirse bu fiyatlarında öyle ahım şahım cihazlar yok. İşte o Redmi Note on birler var, almayın diyorum. Mi dokuz var aslında. Mi dokuz bu cihazlardan bana göre çok daha üstün ama çok eski bir cihaz. Onun dışında bakıyorum bir cihaz bulamıyorum. Eskiden burada M elli iki geziniyordu. Şimdi fiyatına baktım altı bin yedi yüz liraya çıkmış. Arkadaşlar bin iki yüz sekseni ben olsaydım sen ne yapardın derseniz ben olsaydım bin iki yüz seksene almazdım. Neden almazdım? Samsung'un deneme tahtası olmak istemiyorum. Ha siz A otuz üç beş G alan insanlarla görüş alırsınız. bin iki yüz seksenin iyi olduğuna karar verirsiniz. Testlerine bakarsınız. Bu işlemciye yönelebilirsiniz. Ama benim tavsiyem bu cihazı almamanız yönünde sırf bu işlemcisi dolayısıyla. Çünkü yine Samsung tarafında gidiyoruz. A elli iki S beş G var. Şu an fiyatına bakıyorum yedi bin T L. yedi bin T L evet bin yüz T L'lik bir fark var. Ama A elli iki S beş G yedi yüz yetmiş sekiz G sunuyor. sekiz gigabayt RAM sunuyor. beş G A elli iki S beş G'de de adından anlaşılacağı gibi var. Ama Super AMOLED yüz yirmi hertz ekran var. Kamera tarafında geleceğiz. altmış dört megapiksellik I M X altı yüz seksen iki var. Burada beş yüz seksen iki var. Yani genel manada zaten A elli iki S beş G A otuz üçten üstün. Aradaki bin yüz T L'lik fark verilir mi? Bence kesinlikle verilir arkadaşlar. Çünkü daha önceki Redmi Note on bir videosunda da söyledim. Siz eğer bu fiyat bandında dolaşıyorsanız bir cihazı alıyorsunuzdur. E, bütçeniz yetmediği için buralarda dolaşıyorsunuzdur. Bir cihazı alıyorsunuzdur üç dört sene kullanmak için. Bana çok soru geliyor. S yirmi F hakkında en çok alıyorum diyorum. Bu beni kaç sene götürür? Kaç sene götürür? Hatta iPhone on bir için bile kaç sene götürür? Ben cihazların işlemcilerine hiç olmadığı kadar dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü malum ekonomi, malum fiyatlar, bu cihazların uzun süre gitmesi gerekiyor. Ve altını çizerek söylüyorum. Bence Exynos bin iki yüz seksenin ve Samsung'un deneme tahtası olmayın. İşlemciyi bitirdikten sonra kamera kısmına gelelim. kırk sekiz megapiksellik I M X beş yüz seksen iki var. Bu eski bildiğimiz sensörlerden, zamanında Mi dokuz T'de vardı. Bunun beş yüz seksen altı şeklinde Mi dokuzda vardı. Mi dokuz T'de beş yüz seksen ikisi var dediğim gibi. Onun dışında OnePlus yedi T kullanıyorum. Onda beş yüz seksen altı vardı. Tabi ama orada işlemci farkı var. İkisi aynı performansı göstermez. Bu kamerada O I S var. f bir nokta sekiz diyafram açıklığıyla sunuluyor. dört K otuz F P S, bin seksen p altmış F P S video formatlarını destekliyor. Samsung'un zaten kamera yazılımı bellidir. Ya bundan iyi bir fotoğraf performansı alırsınız. Görece iyi video performansı alırsınız. Bu sensör de öyle kötü bir sensör değil. Bu fiyat bandının iyi kamera performanslarından birini alacağınızı ben size söyleyebilirim. sekiz megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip yüz yirmi derece geniş açı var. beş megapiksellik f iki nokta dört makro var. iki megapiksel f iki nokta dört bokeh var. Samsung yardımcı kameraların kalitesini yavaş yavaş arttırıyor. Redmi Note on bir serisine bakıyorduk. Megapikseller bu kadar yüksek değildi. Samsung da genel olarak orta orta üst cihazlarında Xiaomi'den ve diğer rakiplerinden daha kaliteli yardımcı kameralar kullanıyor. Bu konu Samsung'un bir artısı. Çok muazzam işler beklemeyin. Elit seviye cihazlara çıksanız dahi ana kamera performansıyla yardımcı kamera performansı arasında özellikle düşük ışıkta ciddi bir fark oluyor. S yirmi Ultra'ya da gitseniz böyle bu. on üç Pro Max'e de gitseniz, S yirmi iki Ultra'ya da gitseniz durum böyle. İlk önceliğiniz her zaman için ana kamera olsun. Ön tarafta da on üç megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ön kamera var ve bu kamera dört K otuz F P S video çekebiliyor. Yine ortalama iyi bir performans bekleyin, fiyat bandı için konuşuyorum. Şimdi bu cihazda beş G var zaten adından anlaşılacağı gibi. Bu cihazın önemli bir özelliği var. Sadece bu cihazın değil, tüm A üç serisinin özelliği A otuz üç, A elli üç, A yetmiş üçün. Bu cihazlar Android on iki S ile geliyor. S'ine çok takılmayın. Android on iki S ile geliyor ve dört tane Android sürüm güncellemesi sözü aldı bu cihazlar. Yani on iki ile aldığınız bu cihazlarda siz Android on altıyı göreceksiniz. Tanıtıldıkları tarihten itibaren de bu cihazlar beş yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Tam tanıtım tarihine bakayım. iki bin yirmi bir Ağustos'ta tanıtılmış. Yani bu cihazlar iki bin yirmi altı Ağustos'a kadar güvenlik güncelleştirmelerini alacak. Herhalde cihazın en ama en büyük artısı bu olsa gerek. Ha, güncelleme ne kadar önemli? Ben hala S yirmi F'yi Android on bir ile kullanıyorum. Bu demek değil ki güncelleme önemsiz. Ben Android on birde memnun olduğum için Android on ikinin getirdikleri götürdükleri arasında bir hesaplama yaptığımda Android on bir benim için daha iyi olduğu için hala on birdeyim. Sizin için on iki daha iyi olur. Sizin için on üç daha iyi olur. Güncellersiniz. Onu bilemem. Wi-Fi beş var. Bluetooth beş nokta bir var. Type-C'den ses alıyor. Bir önceki A elli ikide üç buçuk milimetre jack girişi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam A elli iki S beş G'de de üç buçuk milimetre jack girişi var. Bunda Type-C, bütün A üç serisinde Type-C var. Stereo hoparlör var. I P altmış yedi var. Yine önemli bir özellik. Bu, bu fiyat bandında çok I P altmış yedi, I P altmış sekiz göremiyoruz maalesef. yüz seksen altı gram, sekiz nokta bir milimetre kalınlık, plastik kasa, plastik çerçeve. Cihazın özellikleri bu şekildeydi. Açık konuşmak gerekirse bin iki yüz seksen yerine şöyle bir yedi yüz elli G, yedi yüz altmış beş G olmaz ama yedi yüz yetmiş sekiz G olsaydı süper bir cihaz olurdu. Hem güncelleme desteği hem görece dengeli bir cihaz olmasıyla. Ama ben bin iki yüz seksene dediğim gibi tereddütle yaklaşıyorum. Bu da karar sizin. Açık konuşmak gerekirse karar sizin. Kullanıcılarıyla görüşün. A otuz üç beş G iyi satıyor diye biliyorum. Kısaca cihazı özetlemek gerekirse dengeli bir cihaz. Bu fiyat bandında hiçbir cihazda bulunmayan güncelleme desteği ama Exynos bin iki yüz seksenden dolayı ben bu cihaza temkinli yaklaşıyorum. Araştırmanızı yapın. Eğer içiniz sinerse bu cihazı alabilirsiniz. Bu fiyatın dengeli cihazlarından biri. Keşke, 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 keşke tekrar tekrar söylediğim üzere bin iki yüz seksen değil de böyle daha bilindik, kendini kanıtlamış bir işlemci olsaydı bu cihazda. Şimdi ikinci cihaz A elli üç beş G. A otuz üç beş G kamerası olsun, ekran olsun biraz daha alt segment gibi hissettiriyor ama A elli üç beş G tam bir şey. Tam bir orta, orta segment, ortanın biraz üstüne böyle kafasını uzatan bir cihaz. altı nokta beş inçlik AMOLED bir ekran var. Super AMOLED. yirmiye dokuz ekran formatı var. yüz yirmi hertz, öncekinde doksan hertz'de seksen beş nokta bir ekran kasa oranı var. Gorilla Glass beş ile korunuyor. Yine beş bin miliamper pil ve yirmi beş watt hızlı şarj var. beş bin miliamper pil iyi ama Samsung'un artık şu yirmi beş watt'tan kurtulması gerekiyor. Samsung Note yedideki yaşadığı travmadan sonra hızlı şarj konusunda, pil konusunda çok inanılmaz çekingen davranıyor. Bence bunu artık aşmaları gerekiyor. Exynos bin iki yüz seksen var. Bir öncekinde altı vardı. Bunda sekiz gigabayt RAM var. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. bir terabayt hafıza kart desteği bu cihazda da var. altmış dört megapiksellik O I S bulunan I M X altı yüz seksen iki sensörü bu cihazda bulunuyor. f bir nokta sekiz diyafram var. dört K otuz F P S video çekebiliyor bu cihazda. I M X altı yüz seksen iki dedim. Bazı okuduğum kaynaklarda da G W bir diyor. Açık konuşmak gerekirse bu cihazın YouTube'dan kamera testlerine bakıp karar verebilirsiniz. Muhtemelen I M X altı yüz seksen ikidir. O da aklınızda bulunsun. İkinci kamera olarak on iki megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip yüz yirmi üç derecelik geniş açı bir kamera var. beş megapiksellik f iki nokta dört makro var. beş megapiksellik f iki nokta dört derinlik algılayıcı kamera var. Ön tarafta da otuz iki megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip dört K otuz F P S video çekebilen bir ön kamera var. Samsung'un kırk otuz iki megapiksellik ön kamerası. Benim cihazımda otuz iki var. Muhtemelen kesin bir bilgi yok. Kesin bilgi yok ama bunların hepsi muhtemelen I M X altı yüz on altı diyebiliyorum. Ama şöyle bir durum var mesela. Kağıt üzerinde teknik özelliklere baktığımızda S yirmi F'de de I M X altı yüz on altı var. S yirmi F'de de ama S yirmi F'nin ön kamera performansı deli gibi övülürken bu cihazın ön kamera performansı, yani S yirmi F'nin ön kamera performansı deli gibi yeriliyor. O da öyle bir tezat. yüz seksen dokuz gram ağırlık, sekiz nokta bir milimetre kalınlık bulunuyor. Kasa tamamen plastik. Plastik plastik diyorlar arkadaşlar, plastik. Tamam, Samsung'un eski leğen plastiği gibi değil ama plastik. Ha dersen ki ne kadar önemli? Valla ben S yirmi F'yi kılıftan beş defa çıkardığımı bilmiyorum. Hadi olsun on defa, bir senedir kullanıyorum. Onun da uzun kullanım videosu gelecek. Evet, keşke cam olsaydı ama fiyat arttıracaksa, fiyatı arttıracaksa olmasın daha iyi. Kılıfı takıp geçiyoruz zaten. beş G var adından anlaşılacağı gibi. Wi-Fi beş var, Bluetooth beş nokta bir var, stereo hoparlör var, Type-C'den ses alınıyor, I P altmış yedi var, Android on iki ile geliyor. dört tane Android güncellemesi sözü, beş yıl güvenlik güncelleştirme sözü bu cihaz için verildi. Keza A yetmiş üçün verildi. Tekrarlarız orada. Bu cihaz yedi bin beş yüz T L'ye satılıyor diye not almışım. Evet, hala P T T A V M'de yedi bin beş yüz T L bulunuyor. Trendyol'da yedi bin beş yüz altmış üç. Hepsi burada yedi bin altı yüz T L. A otuz üç beş G'nin açık konuşayım. A otuz üç beş G'nin yine bir gideri var. Ama bu cihazın gideri yok. Yani açık konuşayım. Bu cihazın gideri yok. yedi bin T L'ye A elli iki S beş G'nin satılmasını geçtim. yedi bin T L'ye A elli iki S beş G'nin satılmasını geçtim. Şuradan hemen listeyi açıyorum. yedi bin T L A elli iki S beş G'nin yedi yüz yetmiş sekiz G ile satılmasını geçtim. Buradan listeyi açıyorum ve bakıyorum. Evet, yedi bin beş yüz T L'ye cihaz arayan, buralarda cihaza bakan biri bütçesini muhtemelen çok zorlamıştır. Ama eğer daha fazla zorlayabilirse A elli üç beş G'den çok daha üstün çok fazla cihaz bulunuyor. Bakın S yirmi bir F on bir bin T L'ye sınır belirledim ve cihazları size okuyorum. S yirmi bir F'nin iki yüz elli altısı on bin üç yüz T L. Evet, arada iki bin sekiz yüz T L'lik fark var ama işlemci bin iki yüz seksenden iki bin yüze gidiyor. Ekran dinamik AMOLED oluyor. Kamera performansı yardımcı kameralarla birlikte çağ atlıyor. Aynı güncelleme desteği S yirmi F'de de var. Ondan sonra S yirmi bir beş G var dokuz bin altı yüz lira yüz yirmi sekiz. S yirmi F'nin iki yüz elli altısı var dokuz bin dört yüz T L ama S yirmi F'yi almayın arkadaşlar. Yani onun devri bitti artık. dokuz bin T L edecek bir cihaz değil. Hani Mi on var on bin sekiz yüz T L ama Mi onda yedi bin beş yüz T L diyoruz. dokuz bin yedi yüz T L'ye alınmaz diyeceğim ama A yetmiş üç beş G'nin iki yüz elli altı gigabaytı var. yedi yüz yetmiş sekiz G var, daha iyi kamera var. Geçtik. Mi on bir T var dokuz bin üç yüz T L'ye. Ben Mi on bir T'yi alırım. Şahsen MediaTek Dimensity bin iki yüze Exynos bin iki yüz seksenden çok daha fazla görüyorum. Düşünün, o kadar MediaTek alınmaz etmez diyen adam Exynos'un bin iki yüz sekseni geldiğinde çark ediyor ve MediaTek'e dönüyor. F üç var sekiz bin sekiz yüz T L'ye. Belki kamerada geri kalabilir ama sekiz yüz yetmiş bin iki yüz canlı canlı gömer. Honor elli var mesela sekiz bin T L, yedi yüz yetmiş sekiz G var. Google servisleri bu cihazda da var. Kamera sensörü H M iki hatırlıyorum. İşte bunun eksisi O I S ama orada tartışılır acaba bu mu alınır olur diye. Sırf yedi yüz yetmiş sekiz G ben Honor ellinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Honor elli arada sırada yedi bin beş yüz T L'ye düşüyor. Mantıklı olmaya başlıyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim ben size. Onun dışında cihazlar bu kadar. Zaten yeterince cihaz örnek verdiğimi de düşünüyorum. Şimdi A yetmiş üç beş G az önce iki yüz elli altı dokuz bin yedi yüz dedim. yüz yirmi sekiz gigabaytı da dokuz bin yüz T L'ye bulunabiliyor. Fiyatını tekrar kontrol ettiğimde Trendyol'da dokuz bin T L'ye şu an A yetmiş üç beş G'nin yüz yirmi sekizi bulunabiliyor. Ekran tarafında altı nokta yedi inçlik Super AMOLED yüz yirmi hertz yirmi dokuz ekran formatı bulunan Gorilla Glass beş ile korunan yüzde seksen altı nokta altmış sekiz ekran kasa oranında bulunan bir ekran bulunuyor. beş bin miliamper devam ediyor. yirmi beş watt hızlı şarj desteği devam ediyor. yedi yüz yetmiş sekiz G var bu cihazda. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. bir terabayt S D kart desteği devam ediyor. Şimdi az önceki okuduğumuz cihazlar A elli üç beş G yerine bütçe arttırıp alınabilecek dediğimiz cihazların hepsi A yetmiş üç beş G için de geçerli. Hatta bu cihaz için daha fazla geçerli. Bakın iki yüz elli altı gigabayt dokuz bin yedi yüz lira. S yirmi bir F'nin on bin üç yüz T L'ye iki yüz elli altı gigabayt var. dokuz bin altı yüz T L'ye yüz yirmi sekiz gigabayt S yirmi bir var. Bu fiyat akıl tutulması. Bu fiyat net bir akıl tutulması. Samsung'un son vakitlerde yaptığı fiyatlandırma saçma. Yani anlam verilebilecek bir fiyat değil. S yirmi bir sen dokuz bin altı yüz T L satıyorsun. Kamera kısmına geldiğimizde yüz sekiz megapiksellik muhtemelen H M iki. Muhtemelen diyorum, bir bilgi bulamadım. H M iki var. O I S bulunuyor. f bir nokta sekiz diyafram açıklığı var. dört K otuz F P S video çekebiliyor. dört K altmış vesaire yok. Artık olması gerekiyordu. Aslında bu cihazın zaten yedi yüz yetmiş sekiz G ile değil. Eğer bu fiyata satıyorsa başka bir işlemciyle sekiz yüz altmış beşte falan gelmesi gerekiyordu. Veya koy abi iki bin yüzü veya koy iki bin yüzü vesaire. İkinci arka kamera olarak on iki megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir geniş açı kamera bulunuyor. Açısını bulamadım. Muhtemelen bu A elli üçteki yüz yirmi üç derecelik geniş açı kamerayla aynıdır. beş megapiksel f iki nokta dört makro kamerası, beş megapiksel f iki nokta dört bokeh kamerası bulunuyor. yedi nokta altı milimetre iddialı bir incelik ve yüz seksen bir gram ağırlık var ama cihaz tamamen plastik. I P altmış yedi bu cihazda diğer cihazlarda olduğu gibi var. beş G var, Wi-Fi altı var yedi yüz yetmiş sekiz G'den dolayı. Bluetooth beş var, beş nokta sıfır var. beş G zaten isminden anlaşılacağı gibi var. Type-C'den ses çıkışı alınıyor. Stereo hoparlör var. Yine diğer cihazlarda geçerli olduğu gibi Android on iki, on iki S ile geliyor ve dört tane Android sürüm güncellemesi, beş yılda güvenlik güncelleştirmesi alacak. Arkadaşlar şu an kontrol ettim. Ben A otuz üçe Ağustos iki bin yirmi birde tanıtıldı demişim. Onu videonun orada ayarlarım ama bu cihazda on yedi Mart iki bin yirmi ikide tanıtılmış. Yani bu cihazlar iki bin yirmi altı Ağustos'ta değil, iki bin yirmi yedi Mart'ta güvenlik güncelleştirmesi ömrünü tamamlayacaklar. O yanlışlık için özür dilerim. Ben zaten bunu videoda oraya not olarak düşerim. Cihazların özelliklerini okuduk. Ben zaten baştan dediğim gibi Exynos bin iki yüz seksenlerin yorumlarına ben birkaç baktım. İyi yorumlar görmedim. Kastını iddia edenler vardı. Olur mu? Vallahi olur. Olur yani Exynos'un daha düne kadar ne kadar sabıkalı olduğunu zaten biliyoruz. iki bin yüzü ayrı tutuyoruz çünkü iki bin yüzlü cihazlar çok sattı ve insanlar çok memnun. Ben öyle hakikaten şikayet duymadım iki bin yani duydum ama öyle ciddi bir şikayet duymadım. Daha çok pil tarafında, mesela S yirmi bir F'nin pil tarafından şikayetler geliyor. S yirmi bir Plus tarafına geçtiğimizde orada pil şikayetler de yok. O biraz garip ama iki bin yüzün çok sayıda insan tarafından beğenildiğini ben rahatlıkla söyleyebilirim. Ben videonun başında söylediğim şeyleri tekrarlamak istiyorum. bin iki yüz seksen alıp da deneme tahtası olmayın. A otuz üçün gideri var. bin iki yüz seksene rağmen eğer bin iki yüz seksene güveniyorsanız, ki bence güvenmeyin ama güveniyorsanız, A otuz üçün o fiyatta hani iyi kötü bir gideri var. Aslında bin iki yüz seksen öyle kağıt üzerinde güçsüz bir işlemci değil. yedi yüz yirmi G'nin üzerinde, yedi yüz otuz G'nin üzerinde, yedi yüz yetmiş sekiz G'nin gerisinde. Ama işte Exynos iki bin yüze bile o kadar insanlar temki-, temkinli yaklaşıyor. O kadar çok sattı ki cihazlar. S yirmi bir ailesi gerçekten çok satıyor. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve çok deneyimlendi. Çok ortaya yorum çıktı ve yorumların olumlu olduğu görüldü. Bu cihazlar yeni. Satın alan benim gördüğüm kadarıyla çok yok. Yapılan yorumlarda pek olumlu değil. Ben bu yüzden tekrar tekrar söylediğim üzere bu cihazlara, özellikle bin iki yüz seksenlere temkinli yaklaşmanızı tavsiye ederim. Zaten A yetmiş üç beş G'nin hiçbir mantığı yok. Yani o cihazın, o cihazın, o cihaz yedi bin beş yüz T L satılsın, yakıp yıkar ortalığı. O cihaz dokuz bin lira etmez. yedi T L satılsın. Hafıza kart desteği de var. yüz yirmi sekiz hafıza kartını da takarız. O cihaz orta, oraya yakıp yıkar. Samsung aynı S yirmi F'yi sattığı gibi peynir ekmek gibi satar. E, dört tane güvenlik, dört yıl, dört tane Android sürüm güncellemesi istiyorsun. Başka cihazda yok. Orta segment olarak adlandırılan cihazlar arasında. Hatta Mi on bir T S'nin üç Android sürüm güncelleme sözü var. O cihazlar on bir ile geldi diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Düşünün bunlar on altıya alacak. Böyle absürt avantajları var ama otuz üç ve elli üç için Exynos bin iki yüz seksen, yetmiş üç için de fiyatlandırma bu cihazların alınabilirliğini büyük oranda azaltıyor. Video bu şekildeydi. Cihazlar hakkındaki görüşlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Canlı yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere.